Basketbol sezonu sona erdi ancak Lig T V üçte basketbol devam ediyor. Bu dönemde basketbol kamplarını ekranlarınıza taşıyacağız. Lig T V üç ailesi olarak Sinan Güler'in kampına misafir olduk bugün. O kadar güzel bir ortam var ki burada, çam ağaçları içinde yemyeşil bir doğa. Sinan Güler İstanbul'da bu kampı hizmete sunmakta. Doğudan ve batıdan birçok öğrenci bu ortamda buluşmakta.
Open your heart, set your mind at ease. Live your life and you'll be free. We're gonna rise, rise, rise. Keep on rising, rise, rise, rise. Mm-hmm. Rise, rise, rise. Keep on rising, rise, rise,
Çocuklar Hakan Hoca ile birlikte yürüyerek gidecekler, yapacak.
Zeynep Hanım, kaçlar alıyorsun? doksan altılar.
Şimdi geçen hafta siz özel alanlardan bir yerler buldunuz. Bu sefer pusula kullanarak bulacaksınız.
Sinan Güler'in basketbol kampının içindeyiz. Biraz önce oyuncularla çok ufak bir toplantı yapıldı. Şimdi hocalar konuşuyor. Oyuncular birazdan istasyonlara dağılacaklar ve bu istasyonlardan sonra çalışma başlayacak. Biz de bu çalışmayı hep beraber izleyeceğiz ve sonrasında küçük röportajlarımızla sizlerle birlikte olacağız.
Ya Erkan abinizden su alıp ya da dışarıda şurada sağdaki musluktan doldurup dışarıda buluşalım. Üç dakikanız var.
In a while, maybe you remember when we met on the beach, when you showed me the way.
From that day, we'll always be together. In our hearts, in our minds, nothing could throw it away.
Sinan Güler Basketbol kampında biz de ufak ufak röportajlarımıza başlıyoruz. Yanımızda genç bir kardeşimiz var. Öncelikle seni bir tanıyalım.
Adım Ahmet, soyadım Satıcı. on dört yaşındayım. Şanlıurfa'dan geldim.
Bu kampta neler öğrendin?
Driller yaptık sabah. Sonra akşam maçlar yaptık. O drillerde hatalarımı gördüm.
Basketbola uzak bir yerden geliyorsun, Urfa'dan geliyorsun. Bu basketbol olan merakın nereden geliyor? Ee, basketbola başlamaya sana kim e, ön ayak oldu?
İstanbul'daydım. Ee, İstanbul'da ilk önce okul takımına girdim. Sonra Şanlıurfa'ya geldim. Ee, babam, ailemle birlikte. Orada da hocam boyum uzundu, takımı alalım dedi. Oradan.
Senin ismin nedir acaba?
Ceyda.
Nereden katılıyorsun kampa?
Urfa'dan geldik.
Sen de Urfa'dan geldin. Peki bu kampı nasıl öğrendin? Nasıl haberdar oldun?
Şey, Urfa'daki on ikide adam hocalarımız bizi yönlendirdi. Öyle geldik. Grup olarak geldik. on kişiyiz. İşte güzel geçiyor kamp.
Artık kampın yavaş yavaş sonlarındasın. E, bu kampın sana etkileri, faydaları neler oldu?
Ee, yarın gidiyoruz. Kampın etkileri çok fazla çünkü e, her şeyi yeni baştan öğrenmeye başladık. Hani direkt hani şeye başlamadık. O yüzden e, istasyonlar çok iyi oluyor. Her şeyi en baştan öğrenmeye bir daha başladık. Yani eksik yönlerimizi gösteriyor hocalar.
Kampa başlarken böyle korkuların var mıydı? Ailenden ayrıldın, e, İstanbul'a geldin, uzaktasın. Böyle, e, bu sana nasıl etki etti?
Aslında ailemle ilgili pek sorunum yoktu. Hani zaten izin vermişlerdi. E, hocalar da burada olduğu için şey yapmıyordum ama e, çok iyi oyuncular var diye korkuyordum en başta. Hani ben çok kötü olacağım, işte ezileceğim falan diye korkuyordum ama e, geldim gördüm hani tabii ki iyiler var ama bizim de iyi olduğumuzu görünce öyle pek bir şey kalmadı yani.
Everybody comes to Hollywood. They wanna make it in the neighborhood. They like the smell of
Oyuncuları ufak ufak tanıdık. Şimdi bakalım hocalarımız neler söyleyecek. Onlar nereden katılıyor ve e, nasıl bu kampa dahil olmuşlar? Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben e, Mahmut Şimşek, Hakkari'den geliyorum. Hakkari'de basketbol antrenörlüğü yapıyorum.
Mahmut, basketbola olan bu ilgi nereden geliyor? Yaş da çok genç.
Evet, ben e, daha Hakkari'de e, ilk spor salonuna girdiğim zaman altı yaşımdaydım. Şu anda yirmi altı yaşındayım. Yani oradaki kardeşlerim için, hani kendimden bildiğim için Hakkari'de Hakkari aslında şöyle, biraz Hakkari'den bahsedecek olursam Hakkari kapalı bir kutu gibidir. Yani orada sosyalliğin e, sıfır olduğu bir yer diyelim. Orada e, basketbol oynamak dışında bir alternatifi, e, ben kendim için söyleyeyim, bir alternatifim olmadığı için altı yaşımdan beri de basketbolla uğraşıyorum. Ve şu anda da e, o spor salonuna girdiğim zamanki e, izlenimlerimi gö- göz önünde bulundurarak şu andaki kardeşlerime o şekilde e, sevin, basketbolu sevdirip spor salonunda basketbol oynamalarını sağlamaya çalışıyorum.
Buradan Hakkari'ye veya ee, seni sevenlere söylemek istediğim mesajın olacak mı?
Buradan Hakkari'ye, e, Hakkari'deki insanların, daha doğrusu Hakkari'deki e, zengin insanlara ben buradan biraz seslenmek istiyorum. Bu çocuklar sonuçta hepimizin çocuğu, hepimizin kardeşi. Biraz daha elini taşın altına sokarak bu kardeşlerimizin elinden tutmasını çok istiyorum. Biraz daha yardımcı olmalarını istiyorum. Buradan bütün Hakkari'deki insanlara e, sevgilerimi iletiyorum.
Sinan'ın kampında röportajlarımız devam ediyor. Şimdi Siirtli bir kardeşimizle beraberiz. Öncelikle hoş geldin. Kamp senin için nasıl geçti? Seni tanıyalım kısaca.
Ben Furkan Yargıcı, bin dokuz yüz doksan altı İstanbul doğumluyum. Siirt'ten katılıyorum. Kamp güzel geçti şu ana kadar. Zaten bugün son günümüz, yarın gidiyoruz. Yani biraz yorucuydu ama eğlenceliydi. Sağ olsunlar bize çok yardımcı oldular. Bizi yani kendimi bu e, çok geliştirdim, ona inanıyorum. Öyle ya.
Nereden haberdar oldun bu kampta ve nasıl katılmaya karar verdin?
Ya şimdi okulda bizim işte buraya getiren sağ olsun Doğan Hoca, Doğan Turan, o bizi buraya getirdi. Bir gün beni işte dersten çağırdı. Böyle böyle bir kamp var, gelir misin diye. Ben de zaten Sinan Güler'i televizyonda izlediğim için hemen kabul ettim. Ailemizin de izni aldım. Öyle geldik işte.
Basketbola merakın nereden geliyor?
Ha, önceden ben hiç oynamazdım basketbol. Neredeyse lise ikide, lise birde başladım ya. Lise birde başladım. Ee, arkadaşlar on, ondan önce, benden önce oynayanlar hep işte N B A maçlarını izliyorlardı. Ben de başladım biraz izlemeye. LeBron James ve Kobe Bryant'ın hareketleri bana basketbolu sevdirdi diyebilirim.
İki yıldız sayesinde basketbolu sevdim. Ligimize bakalım. Ligimizden beğendiğin oyuncular kimler? İleride kimin gibi olmak istersin?
Yani ligimizden ben Ömer Anon'u çok beğeniyorum. Bir de Kerem Tunçeri.
Şimdi de kampın en genç oyuncularından bir tanesiyle birlikteyiz. Öncelikle seni tanıyalım.
Benim ismim Efe Tanmaz. Üçüncü sınıfa geçtim.
Kaç yaşındasın?
Yani dokuz yaşındayım.
İstanbul'dan mı katılıyorsun?
Evet.
Basketbola olan bu sevgin, ilgin, alakan nereden geliyor?
Babamdan ve annemden.
Onlar daha önce basketbolun içinde yer aldı mı?
Evet, be- benim babam Fenerbahçe dışında her yerde oynadı, annem de.
Sen e, bu basketbolunu nasıl geliştirmek istiyorsun? İleride neler yapmak istiyorsun? Hedeflerin var mı basketbolla ilgili?
Hedefim basketbolla ilgili N B A'ye gitmek.
Beğendiğin oyuncular kimler peki?
LeBron James, Emir Preldzic, ondan sonra Sinan Güler.
İnşallah gelecekte sen de onlar gibi iyi basketbolcu olursun. Teşekkürler. İşte sevgili basketbol severler, bu da benim için güzel bir anı olsun. Çünkü ileride e, mu- muhtemelen boy olarak beni geçecektir. Benden kısa bir basketbolcu da ben de röportaj yapmış oldum. Şimdi de kampın çok ilgi çeken bir oyuncusuyla birlikteyiz. Öncelikle seni tanıyalım ve neden ilgi çektiğini de yavaş yavaş seyircilerimize anlatırız.
Benim adım Buğra Kılbaş. Urfa'dan geldim buraya. Neden ilgi çektiğim konusunda bu kamp içinde eksiklerim vardı gelirken. Eksiklerimi burada bayağı bir geliştirdim. O yüzden ilgi çekmiş olabilirim.
Özellikle Hurşit Hoca, Hurşit Baytok e, seninle ilgili çok olumlu şeyler söyledi. E, gelecekte çok önemli bir basketbolcu olabileceğini belirtiyor Hurşit Hoca. Sen neler söylemek istersin? Kimlere örnek alıyorsun basketbolda?
Kimleri örnek alıyorum? Tabii ki Sinan abi örnek alıyorum en başta. Onun dışında daha çok kişi var ama mesela şimdi olamam tabii ki. Daha çok çalışmam lazım, daha çok eksiğim var. Bu tür kamplarla kendimi geliştirebileceğimi zannediyorum.
Kaç yaşındasın?
doksan sekizliyim. bin dokuz yüz doksan sekizde.
doksan sekizlisin. Peki mevki olarak nerede oynuyorsun? Ne oynuyorsun?
Guard oynuyorum.
Ligimizde de bildiğin gibi çok e, önemli guardlar var ama altyapılardan da guard eksikliği var. Evet. Bu da senin için bir şans. Bunu nasıl değerlendirirsin?
Bunu nasıl değerlendiririm? Takımlarla ilgili görüşmeler var. Aile, ailemle karar vermeye çalışıyoruz. Bu yıl karar vermeye çalışacağız, daha belli değil.
Başarılar.
To lose the inhibition, follow your intuition, free your inner soul and break away from tradition. Cause when we be out, girl, it's pulling we out. You wouldn't believe how we wow shit. We burn it till it's burned out, turn it till it's turned out. Act up from northwest, east side.
Şimdi de yanında bir bayan hocamız var. Kendisi de Diyarbakır'dan bu kampa konuk olmuş. Öncelikle sizi tanıyalım lütfen.
Ee, Esra Atakul, ben de Diyarbakır'dan Bağlar Belediye Spor Kulübü'nün e, altyapıda erkek takımının antrenörüyüm.
Ee, bu basketbol kampından nasıl haberdar oldunuz ve e, nasıl katılım sağladınız?
Ee, Necati Güler daha önce Diyarbakır'a gelmişti, takımımızı görmüştü. Ee, onun da kafasında kalmış, sağ olsunlar bizi de arayıp davet ettiler. Bize büyük bir zevkle buraya geldik çocuklar.
Sizin bu basketbola ilginiz peki nereden kaynaklanıyor? Nasıl geldi?
Ee, ben küçük yaşta oynamaya başlamıştım. Ondan sonra işim gereği e, okulumu okuduktan sonra bunu yapmaya karar verdim. Basketbol ilgim de buradan geliyor.
E, peki sizin e, nedir görüşleriniz? E, Türkiye basketbolu, özellikle siz bir bayan olarak bayanlar basketbol hakkında ne düşünürsünüz? Bu kamp size neler kattı ve ilerideki planlarınız ne, nelerdir acaba?
Ya e, Türkiye'de basketbol anlamında şu an çok büyük bir şey kat ettik. İkinci olmamız zaten büyük bir başarıydı ve şu an bayanların durumu da çok büyük başarı ve bu basketbola ilgiyi arttırıyor. Bu kampta çocuklar için çok yararlı oldu. Hem basketbol anlamında hem de kişisel gelişimleri anlamında. Çünkü e, birçok çocuğumuz böyle hani basketbolu severek oynuyordu ama çok amaçları yoktu. Şu an buraya gelerek üniversiteyi de görerek biz basketbolu devam ettireceğiz ve üniversitede okuyacağız. Bu üniversitede biz neden okumayalım diye amaçlar elde etmeye başladılar. Yani bu kamp onlar için çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Şimdi doğudan bir misafirimiz daha var. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Ben İslam Koç, Hakkari'den geldim. İşte e, arkadaşlar da e, hocamız sayesinde buraya geldik. İşte bize Sinan Güler'in kampı olduğunu söyledi. İşte bize seve seve geliriz dedik. Geldik. Yeni arkadaşlar, yeni ortam, yeni dostluklar öğrendik burada. Yani bunu e, bize yaşatan e, başta Sinan Güler olmak üzere Güler ailesine teşekkür ediyoruz.
Ee, buraya gelmeden önce basketbol olan ilgin nasıl başladı? Nereden geldi?
Basketbola olan ilgim e, şöyle başladı. Arkadaşlarım gidiyordu. Hani ben de kısa boyluydum bir de. Bana hep cüce diyorlardı. Ben de gittim. Dedim belki uzarım falan bahanesiyle gittim. Öyle sevdim yani futboldan daha fazla sevdim. Oynadım yani bu yaklaşık beş altı senedir oynuyorum. Yani çok zevk aldığım bir spor yapıyorum. Yani bir kulüpte oynamayı çok isterim. Ee, hedefim de o, inşallah olur. Ee, doğuda imkanlar ne kadar kısıtlı olursa olsun bunu başarmaya çalışıyoruz.
Kaç yaşındasın?
Ee, on yedi.
on yedi yaşındasın. Peki hedef olarak kendine örnek aldığın, e, ileride onun gibi oynamayı istediğin oyuncular vardır illaki. Bunlar kimler?
Hidayet Türkoğlu, Mehmet Okur, Ersan İlyasova ve Sinan Güler.
Çok teşekkürler, sana başarılar. Murathanoğlu deyince aklımıza basketbol geliyor. Yalnız bu sefer yanımızda Murat Murathanoğlu yok. Başka bir Murathanoğlu var. Mert var. Mert hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen de bu kamptasın. Ee, bu kampa nasıl başladın?
Ee, kamp iyi geçti. İlk başta çok yorucuydu çünkü sene içerisinde oynayamadım. Ee, bu yaz başladım yani basketbola bir ara verdim.
Yorucuydu ama şimdi çok alıştım ve iyi gidiyor.
Basketbol olan ilgini sormayacağım. Nereden geldiği belli. E, tabii ki babandan. E, basketbolda o sohbetlerimizde bize anlatıyor. Çok iyi biliyorsun. Sen kendini nasıl görüyorsun basketbolda? on yedi yaşındasın ve eksiklerin sence nelerdir?
Ee, şutlarım biraz kötü. Fundamental olarak iyiyim. Pas, sağ görüşü olarak iyi olarak görüyorum. Ee,
Hangi pozisyonda oynuyorsun?
point guard. Yani
E, babanın e, böyle sana verdiği herhangi tiyolar oluyor mu?
ee, daha çok yani pasa dayalı oynamamı söylüyor. Çünkü bu bir takım oyunu. Ee, başka sahayı görmen çok önemli. Hep başını kaldır. Çünkü tek bireysel bir oyun olmadığı için takım arkadaşlarıyla topunu paylaşman gerekiyor. Yani pasa dayalı.
E, hem ligimizde hem Avrupa'da veya dünyada, N B A diyelim. E, beğendiğin oyuncular kimlerdir? Kimler gibi olmak istiyorsun?
Ee, ya point guard olduğum için Kerem Tunçeri, Sinan Güler, Doğuş Balbay gibi ligimizdeki oyuncular gibi olmak istiyorum. Onun dışında N B A'den Steve Nash, Dwyane Wade, Chris Paul. Onları çok seviyorum. Bir de Deron Williams. <laughs> Evet.
Peki buradan e, basketbol severlere, babana, hatta İsmet abi, İsmet abi de senden çok bahsediyor. Söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Semih Erden, Semih Semih Erden.
Çok teşekkürler. Şimdi Sinan Güler e, oyunculara ufak e, bilgiler veriyor. Hem basketbol hakkında hem kamp hakkında. E, artık bugün kampın son günü. Kampın değerlendirmesini yapıyor. Ufak da bir veda konuşması var. E, oyuncularla birazdan tek tek vedalaşacaklar. Ve inşallah gelecek yıl tekrar birlikte buluşmak üzere diyecek Sinan. Biraz oraya bakalım, tekrar birlikte olacağız. Deminki kısa konuşmadan sonra şimdi Türk basketbolunun önde gelen isimlerinden Necati Güler ve Sinan Güler oyuncularla hatıra fotoğrafı çektirecek. Onun için hazırlık yapıyorlar. Biraz da oraya bakalım.
All the people tonight, put your hands in the sky. Come on, boy, come and get in the rhythm. Music will take you high. One more feeling about you, I love you, don't know why. Everybody come and get in the rhythm. Music will take you high.
Sun is up, move your body. I got moves and all the night that will I see it, yeah. I came up for this body. I will stop when Mister D J stops the beat, yeah. Sun is up.
Sinan Güler basketbol kampı artık son gününde. Kamp bitti, hatıra fotoğrafı çekildi. E şimdi sırada Sinan'dan bir imza almak var. Bu imza için de arkadaşlarımızın hepsi sıraya girdiler. Teker teker Sinan'dan imza alacaklar. Onunla hatıra fotoğrafı çekecekler.
Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever
Türk basketbolunun efsane isimlerinden Hurşit Baytok da Sinan Güler basketbol kampında eğitim vermekte, deneyimlerini aktarmakta. Hurşit abi, kamp nasıl geçti?
Kamp çok verimli geçti. Yani gerçek anlamda benim beklentimin çok daha üzerinde geçti. Çocukların bu kadar yoğun tempoya bu kadar kolay adapte olabileceklerini düşünemiyordum. Yani ben bir sürü kampta bulundum, bir sürü kamp organize ettim. Ama oralarda mesela e, basketbolun dışında da bir takım aktiviteler vardı. Burası tamamen bir basketbol kampı. Tamamen çocukların bireysel gelişimine yönelik bir kamp. Ve amacına uygun olarak dediğim gibi benim beklentimin çok üzerinde. Bir kere çocuklar muazzam özverili. Özellikle doğudan gelen kardeşlerimiz inanılmaz bir şekilde bir basketbol sevgisiyle hakikaten yanıp tutuşuyorlar. Ve onlar için de özellikle çok faydalı oldu. Çok verimli geçti kaynaşmaları, dostlukları, arkadaşlıkları, sporun birlikteliği sürdürebilme, yaratabilme gücünü çok güzel bir örneği bu.
You don't have to feel like a wasted space. You're original, cannot be replaced. If you only knew what the future holds after a hurricane comes a rainbow. Maybe a reason why all the doors are closed.
Türk basketbolunun efsane ismi Sayın Necati Güler yanımızda. Sinan Güler'le beraber bu kampta Sayın Necati Bey de var. Necati abi, gerçekten çok güzel bir organizasyon.
Teşekkür ederim.
Ee, doğudan da pek çok sayıda öğrenci bu kampta.
Evet.
Ee, kamp gördü, eğitim aldı. Siz bu kampı nasıl özetlersiniz?
Valla bu geçen sene çok daha az bir sayıda başladığımız bir organizasyondu. Bu sene e, hem Koç Üniversitesi hem de İstanbul Rotarakları ile beraber e, özellikle Sinan'ın ve e, arkadaşlarının organize ettiği bir organizasyon. O yüzden e, çok mutlu olduk biz de.
beş tane ilimizden e, kızlı erkekli on tane sporcu, yanlarında da beş tane antrenör geldi. Bu antrenörlerin de özellikle gelme sebebi e, burada kamp boyunca öğrendiklerini yalnız o buraya gelen öğrenciler değil, oradaki geride kalan bizim şu anda ulaşamadığımız e, sporculara da öğrencilere de ulaştırmak amacıyla onların da eğitimi burada söz konusu. O bakımdan bence çok başarılı geçti. E, e, bize hem mutluluk hem de gurur veren bir organizasyon. E, cidden e, bu konuda bize yardım gösteren, yardım edenlere de çok teşekkür ediyorum burada.
If I had one single wish, I go back
Bu kadar yorucu bir antrenmanın ardından arkadaşlarımızın tabii karnı acıktı. Kendilerini bekleyen servise birazdan binecekler ve bu serviste yemekhaneye gidip orada yemeklerini yiyecekler.
without you in my life. Maybe you'll say you still want me. Maybe you'll say that you don't. Maybe we said it was over. Baby, I can't let you go. I walk around trying to understand where we went wrong, and I can't pretend it wasn't me and it wasn't you, but I'm convinced we gave up too soon. Maybe you'll say you still want me. Maybe you'll say that you don't. Maybe we said.
Arkadaşlar, umarım hepinize çok faydalı bir kamp olmuştur. Ve hepiniz ayrıyeten bizim aldığımız kadar bu işten zevk almışsınızdır. Şimdi bugün All Star'la ve şeyle ödül töreniyle yarın itibariyle kampımız son bulacak. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah burada öğrendiklerinizi bu sene içinde tekrar eder ve geliştirerek gelecek sene çok daha iyi şartlarda tekrar buluşuruz.
Ee, sarı takımın antrenörü Rüşt Baytok olacak. Mavi takımın antrenörü de Mahmut Şimşek olacak.
Ama Mahmut Hocama ben bir kıyak geçiyorum. Yardımcı olarak da Necati Güler'i seçiyorum o takıma. Ee, önce Rüştü abinin takımını okuyorum ben.
Bir dakika, benim yardımcı seçme hakkım yok mu?
Ben mi seçeyim, sen mi seçeceksin?
Ha, ben seçeceğim.
Sen seç o zaman, tamam.
Efe gel. Oo. Yardımcı antrenörüm de Efe.
Çak.
Kazanmak güzeldir ama kazanmak bazen her şey değil. Bu kampın kalitesine uygun işler yapalım. Ne çalıştıysak onları uygulamaya çalışalım. Tamam mı?
Artık Guler Legacy kampın sonundayız. Gün sonundayız ve çift pota maçla oyuncular birbirlerine veda ediyorlar. Gerçekten çok çekişmeli bir karşılaşma. Bu, bu karşılaşma sonrasında oyuncular, kazanan takım ödüllerini alacak ve kampa veda edecekler.
It's a beautiful, beautiful life. Feeling so fine till the sunshine. It's a beautiful, beautiful life. Up to the sky, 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 up to the sky. What a beautiful, beautiful life.
Kaç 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 kaç. Beraber abi. Beraber. Ya bana bak ya, doğru dürüst sayılar. Biz atıyoruz onlara yazıyorsun ya. Allah Allah.
Bir, iki, üç, dört. Hadi herkes adamını al.
Sinan Güler'le birlikteyiz ee, ve basketbol kampını konuşacağız Sinan Güler'in. Bakalım nasıl geçmiş, istedikleri olmuş mu veya e, kendi gözüyle eksiklikleri bu kampta neler olmuş Sinan'ın. Sinan merhaba.
Merhabalar.
Ee, öncelikle gerçekten çok güzel bir kamp bizce. Ee, inşallah da devamı gelir. Sen nasıl değerli, değerlendireceksin kampı?
Yani e, bizim bu sene ikinci kampımız. E, Ailece kurduğumuz şirketin meyvelerini e, önümüzdeki senelerde almaya başlayacağımız ve en azından manevi açıdan çok güzel geri dönüşler aldığımız bir ortam yarattık iki sene içerisinde. Bunu da e, önümüzdeki senelerde çok daha iyi yerlere taşımak istiyoruz. Tabii ki de çocuklar burada işte günün altı ya da sekiz saati falan basketbol sahası içerisinde antrenman yapıyorlar vesaire. Keyif de almaları gerekiyor. Onu yaratabilmek için de en, en müsait ortamları biz e, oluşturmaya çalışıyoruz. Şehirler arasında e, ne yazık ki bazı farklar oluyor ama yani bu kopukluk derecesine gelecek şeyler e, üzücü olabiliyor. Burada hatta yani saydığın, e, saydığın şehirleri tamamlarsak işte Van, Siirt, Şanlıurfa, Diyarbakır ve Hakkari'den elli tane çocuk ve beş tane antrenörleri burada. E, bu kısmıyla alakalı fikir tarafı da geçen sene e, Hakkari'den gelen bir takımla başladı ve e, gördüm ki orada basketbola duyulan bir inanılmaz bir heyecan var ve e, açıkçası o, o köprünün bir parçası olmak, o köprünün bir direği olmak benim için gerçekten gurur verici. Bununla ilgili geçen seneki kamptan bir örnek belirtmek isterim. E, Amerika'dan çok az Türkçe konuşan bir Türk çocuk bizimle beraberdi ve e, kamp sırasında ben onunla iletişim kurmaya çalıştığımda başlarda İngilizce konuşuyorduk. Ondan sonra yavaş yavaş kendi de ısındı ortama ve Türkçe konuşmaya başladı. Kampın sonunda e, kendisinin Hakkari'li bir çocukla kol kola sohbet ettiği bir resim var. Yani büyük ihtimal çocuk daha önce daha önce Türkiye'ye geldiğinde Hakkari'nin ismini bile duymamış olabilirdi yani. Bu ve aynı şekilde büyük ihtimal çocuğun yaşadığı yeri Hakkari'li arkadaşımız da bilmiyor olabilirdi. Yani bunu görmek bile büyük bir büyük bir mutluluk veriyor. Çünkü o zaman diyorsun ki işte basketbol evrensel bir dil. Sahaya girdiğinde hiçbir farklılık ortada kalmıyor. Herkes eşit fırsatta eşit şeyi yapmaya başlıyorlar. Yani bunu görmek, bunu geliştir geliştirilebileceğini bilmek zaten bu işi devam ettirmek için güzel bir sebep ve hedef. Ee, umuyorum ki gelecek senelerde yaptığımız projeler daha da geniş kitleye yayılır ve daha çok insana ulaşabilir.
Sinan, gerçekten çok teşekkürler. Çok güzel bir kamp olmuş. Tekrar teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim bize misafir olduğunuz ve e, kendimizi anlatabilme fırsatı verdiğiniz için.